Binlerce yıl önce yaşayan ilk Türklerin izleri bugün bir çocuğun odasında yeniden canlanacak. Hazır mısın? Orta Asya Hun İmparatorluğu'na gidiyoruz. Dinle. Hoş geldin. Merhaba minik kahraman. Yepyeni bir seriye başlıyoruz. Bu kez zamanda çok çok geriye gidiyoruz. Milattan önce 300'lü yıllara, yani Türklerin ilk büyük topluluklarından biri olan Hun İmparatorluğu'na. Bu seride Mirza ve Siraç'la birlikte Türk tarihini öğreneceğiz. Kurt Börü'nün eşliğinde geçmişin kapılarını aralayacağız. Kimi zaman bozkırda at süreceğiz, kimi zaman çadırların içinde eski gelenekleri keşfedeceğiz. Hazır mısın? Zaman yolculuğuna çıkıyoruz. Hadi bakalım. Hunların yaşadığı bozkırlara gitmek için kapat gözlerini. Şimdi masal zamanı. Evde tatlı bir telaş vardı. Balonların hışırdayan sesi, minik mumların titrek ışığı ve mutfağa yayılan vanilyalı pasta kokusu. Bugün Mirza'nın doğum günüydü. Siraç Mirza'ya hediyesini vermek için sabırsızlanıyordu. Ve işte o an geldi. Mirza pastasını üfledi, herkes alkışladı. Siraç gülümseyerek Mirza'nın yanına geldi. "Elimde çok özel bir şey var," dedi. "Hediyemi çok seveceksin. Hatta bu çok eski hikayelerin kapısını bile açabilir Mirza." Mirza'nın gözleri kocaman oldu. Ne? Hikaye açan bir hediye mi olur? Siraç gülümsedi. Olur, çünkü bu sıradan bir oyuncak değil. Paketi Mirza'ya uzattı. Mirza paketi hevesle açtı ve içinden pofuduk, gri tüylü bir peluş kurt çıktı. Mirza şaşırdı. Bu da ne? Çok tatlı. Adı ne olsun Siraç? Bence onun adı Börü olmalı. Mirza kelimeyi birkaç kere tekrarladı. Börü. Börü mü? Ama bu ne demek? Siraç hemen tabletini açtı ve holografik bir görüntü belirdi. Börü eski Türklerin dilinde kurt demektir Mirza. Mirza peluş kurdun kulaklarını okşadı. Kurt mu? Ama neden kurt? Siraç bir an durdu. Gözlerinde o tanıdık merak pırıltısı vardı. Biliyor musun Mirza, dedi Siraç sesini biraz yumuşatarak. Dünyadaki birçok halk gibi Türklerin de çok eski zamanlardan kalan efsaneleri, hikayeleri, mitolojileri var. Mirza gözlerini açtı. Mitoloji mi? Yunan mitolojisi gibi mi?
Evet, dedi Siraç. Ama bu Türk mitolojisi. Çok eski zamanlarda bazı insanlar Türklerin ilk atalarının bir kurt tarafından korunduğuna veya kurtla bir bağı olduğuna inanırmış. Bu yüzden kurt Türk tarihinde önemli bir sembol olmuş. Mirza hemen Börü'ye sarıldı. Demek o yüzden Börü. Evet, ama şimdi detaylara girmeyelim, dedi Siraç. Mitoloji biraz büyülü ve karışık olabilir. Zamanı gelince daha çok konuşuruz. Mirza ciddi bir ifadeyle sordu. Peki Siraç, Türkler ilk nerede ortaya çıktı? Çok mu eski? Siraç tableti biraz daha yaklaştırdı. Mirza, o kadar eski ki bazı tarihçiler Türklerin köklerinin milattan önce 14 binlere kadar uzandığını söylüyor. Bu çok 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 uzun bir zaman. Mirza şaşkınlıktan nefesini tuttu. 14 bin mi? Evet, ama elimizde en kesin bulgular arkeolojik kazılara göre milattan önce 3000'lere dayanıyor. Yine de şunu bilmek çok önemli. Dünya tarihinden Türkleri çıkarırsak geriye tarih diye bir şey kalmazdı. Çünkü Türkler dünya tarihinin gidişini değiştiren milletlerden biridir. Mirza'nın gözlerinde gururla karışık bir merak parlıyordu. Peki o çok eski Türkler nasıldı? Siraç gülümsedi. Hazırsan sana göstermenin bir yolu var. Siraç tabletine dokundu. Börünün peluş kuyruğundan hafif bir ışık yayıldı. Siraç fısıldadı. Bu zamanın izlerini görebilmemiz için bir kapı. Hazır mısın Mirza? Mirza her zamanki gibi cesurdu. Hazırım. Börüyü de yanlarına aldılar. Bir anda odanın ortasında bir rüzgar döndü ve renkli bir girdap ortaya çıktı. Siraç elini uzattı. Mirza, gel. İlk Türklerin yaşadığı bozkıra gidiyoruz. Mirza elini tuttu ve üçü birlikte kapıdan geçtiler. Kapı kapanırken bir anda kendilerini uçsuz bucaksız bir bozkırda buldular. Rüzgarın sesi vardı. Atların uzaktan gelen nal sesleri, deriden yapılmış çadırların rüzgardaki tıkırtısı. Mirza büyülenmiş gibi etrafa bakıyordu. Siraç, burası neresi? Burası Mirza, Hunların yaşadığı Orta Asya bozkırı. Bildiğimiz ilk büyük Türk topluluklarından biri.
Tam o sırada küçük bir Hun çocuğu yanlarına yaklaştı. Saçları rüzgarda savruluyordu. Üzerinde deriden yapılmış bir giysi vardı. "Merhaba yabancılar," dedi. "Benim adım Aslik." Mirza hemen gülümsedi. "Ben Mirza, bu da Siraç ve bu da Börü." Aslik gözlerini büyüttü. "Kurt mu? Kurt bizim için çok önemli bir hayvandır. Cesaretin sembolüdür." Mirza hemen Börü'yü gösterdi. "Biliyor musun? Bize zaman kapısını Börü açtı." Aslik heyecanlandı. "O zaman bugün size bozkırda nasıl yaşadığımızı göstereyim." Aslik onları çadıra doğru götürürken bir an durdu. "Bir şey söylemeliyim," dedi gülümseyerek. "Biz çadırlarımıza hep sağ ayakla gireriz. Bu bizim için uğurludur. Eğer siz de dikkat ederseniz sevinirim." Mirza bir an dondu. "Aa, biz de eve sağ ayakla giriyoruz. Siz de mi böyle yapıyorsunuz?" Aslik başını salladı. "Evet, çünkü güneş doğarken ışık önce sağ tarafa düşer. Bu yüzden sağ taraf uğurludur. Sağ ayakla içeri girmek ise ışıkla içeri girmek demektir." Siraç hemen tabletini açtı. "Mirza, bu inanış çok eski. Daha İslamiyet yokken bile eski Türk toplulukları sağ tarafı iyi, ak, uğurlu kabul ederlerdi. Demek ki bugün de devam eden bir gelenek." Mirza gözleri büyümüş halde, "Vay be, biz bunu hep yapıyoruz." Üçü de kıkırdayarak güldü ve sağ ayaklarını kaldırıp çadıra girdiler. Çadırın içinde kurutulmuş etler, deriden yapılmış eşyalar, el yapımı oklar, keçeden minderler vardı. Aslik anlattı. "Biz Hunlar güçlü at binicileriyiz. Yemeklerimizi, eşyalarımızı, çadırlarımızı hep kendimiz yaparız. Ailemle büyük bir boyun parçasıyız." Mirza hayranlıkla dinledi. "Atlarınız çok hızlı mı?" Aslik başını salladı. "Dünyanın en hızlı atlarından biri bizde." Mirza, "Siraç, demek ilk Türkler böyle yaşıyordu." Siraç, "Evet Mirza, bu insanlar tarihin akışını değiştirdiler. Savaşlarda atla ok atabilen ilk milletlerden biriydiler. İpek yolu üzerinde çok etkili oldular. Yani dünya tarihini şekillendirdiler." Mirza gururla gülümsedi. Birden Siraç'ın tableti uyarı verdi. "Dönüş zamanı Mirza, yoksa zaman akışı bozulacak." Mirza Aslik'e sarıldı. "Tekrar görüşelim mi?" Aslik gülümsedi. "Elbette, Bozkır herkese açıktır." Zaman kapısı yeniden açıldı ve üçü yeniden kendilerini evlerinin salonunda buldular.
Mirza peluş börüye sarıldı. Siraç, bu sadece başlangıç değil mi? Siraç göz kırptı. Evet Mirza, Türk tarihinin yolculuğuna daha yeni başladık. Masalın bugünlük sonuna geldik minik kahraman. Şimdi sıra sende. Sorulara hazır mısın? Sence Bozkır'da yaşamak nasıl olurdu? En çok neyi merak ettin? Hun çocuklarının günlük hayatı Mirza'dan nasıl farklıydı? Sence neden bazı toplumlarda kurt önemli bir semboldür? Ve böylece Mirza, Siraç ve Börü Hun bozkırlarından geri döndüler. Ama biliyor musun, bu sadece başlangıçtı. Hun bozkırlarında Aslik'le daha bizi ne maceralar bekliyor? Sonrasında ise Göktürkler, Uygurlar, Selçuklular, her bölümde geçmişe biraz daha yaklaşacağız. Bir sonraki masalda görüşmek üzere minik kahraman. Haydi yum gözlerini. Şimdi uyku zamanı. Belki Aslik seni de oyuna davet eder. İyi uykular. Biliyorsun, masallar sadece uyutmaz, büyütür.